Abdülaziz Hoca, e, Bayındır'ın iddiası şu. Bizde oruca erken başlanıyor.
E nerede onun dediği gibi başlanıyor?
Hepsi
Şimdi hocam ay
Halbuki e
yanlış diyor.
bir iddiayı koydu.
işte hepsi yanlış dedim, o Laz'ın şeyine döndü.
Hepsi yanlış diyor.
Hepsi ters geliyor diyene döndü. Kendi ters girmiş. <laughs> Öyle şey olur mu ya? Bu kadar...
Laz'ın şeyi ne hocam?
Tra trafikte öyle.
Ya fıkrası var ya, trafikte ters girmiş de anons geçiyormuş <laughs> demişler. İşte birisi ters geliyor, dikkat edin. O demiş, ne birisi demiş, hepsi ters geliyor demiş. <laughs> E şimdi bütün dünya Müslümanları farz olan bir emir değil. Bu ibahi, serbestlik veren bir emirdir. Milleti mecbur eder gibi yiyin için diyor. Halbuki ben iki saat evvel kestim canım. Yani niye yiyeyim içeyim?
Hiç.
Bu ibahi bir emirdir. Yani vücub ifade etmez. Bir defa yiyebilirsiniz demektir.
Evet.
Sen kalkıp millete ekrandan yiyin ya, yiyin, için ya. Ne oluyor ya şey satar gibi. E, ye, efendim yiyin için yani gelirken doğu tarafı nasıl aydın?
Uçaktan
Tabii yüksekte olunca erken aydınlanıyor.
Bakın nasıl aydın efendim.
Ama yüksekteseniz evet.
Evet, nasıl aydın?
Yüksekte olunca erken aydınlanıyor.
İndim aşağı Yeşilköy'e,
Karanlık.
Karanlık.
zifiri karanlık.
Aynen öyle.
E şimdi ne olacak? Bunlar geçen Ali Rıza Demircan'dan geçen sene durdular Kasımpaşa'da. Kurdular sofraları. Yavuz Selim'e bakıyorlar. <laughs> Ama Allah sana ufka bak diyor. Ne Yavuz Selim'e bakıyorsun? Yavuz Selim Camii'nin oraya aydınlanana kadar yediler. kırk dakika kalana kadar.